Sezar'dan kurtulunca Roma Cumhuriyeti olmuyor.
O yok, hep cumhuriyet. Yani kağıt üzerinde cumhuriyet.
Yani daha doğrusu Cumhuriyet gibi ol, kağıt üzerinde.
Şimdi artık devlet o kadar büyük ki o sistemin devam etmesi çok zor. Yani şöyle düşünün, Amerika Birleşik Devletleri'ne siz Avrupa usulü bir demokratik anlayış getirebilir misiniz? on iki tane, yirmi tane siyasi parti, her e, ayrı ses, koalisyon hükümetleri A B D. Mümkün mü?
Zor biraz.
Bu Amerika dağılır, üç günde dağılır. Amerika üç günde dağılır. Yani Roma artık o kadar büyüdü ki, o kadar büyük.
O kadar büyük.
Ya Anadolu, Orta Doğu, e Arap Yarımadası'na serptin. Kuzey Afrika senin, Britanya senin.
Bugün orada iki yüz tane devlet var ya.
Yani sen mümkün değil o sistemi. Yani iki tane konsül seç, bir yıl ya daha coğrafyayı öğrenemeden görev büyük.
Öğrenemeden, aynen valinin adını öğrenemeden gidersin.
Yani bu bir doğal süreç. Ve bu doğal süreç neyle geliyor? Yönetme arzusuyla geliyor. Tabii yan etkisi ne olacak? E artık pasta çok lezzetli. E güç odakları.